Elinde altın veya gümüş bulunduran yatırımcısı yine nakide ihtiyacı yoksa bulundurmaya devam etmeli. Ancak bu seviyeden maliyet yapacak, alım yapacak yatırımcısının e, bence oldukça düşünmesi gereken bir süreçten geçtiğini ben özellikle ifade etmek isterim.
Bir buçuk ayda görülmeyen yükseliş gerçekleşti. Altın rekor üstüne rekor kırdı. Peki yatırımcı artık ne yapmalı?
Bu rüzgar tersine döndüğü zaman e, eğer kısa vadeli işlem yapan, kaldıraçlı işlem yapan yatırımcılar varsa bence en çok onlar dikkat etsin.
Hmm.
E, burada ciddi bir enkaz da oluşabilir.
Güvenli liman altın haftaya rekorla başladı. Ons altın dört bin iki yüz dolar, gram altınsa beş bin altı yüz lirayı aştı.
Rekor denemesine devam ediyor. Özellikle iki bin yirmi beş yılının Nisan ayında iki bin yirmi altı yılının ilk yarısına kadar dört bin iki yüz elli dolar öngörümü kamuoyuyla paylaşmıştım. Daha yıl bitmeden yılın son çeyreğinde bu rakamlar geldi.
Piyasa uzmanları yıl sonu tahminlerinin bile çoktan aşıldığını ifade etti. Peki altın yatırımcıları ne yapmalı?
otuz Haziran'da üçüncü dalış dediğimiz bir süreç vardı. Burada, e, bütün yatırımcılar alımlarını yaptı ve Kasım ayına kadar bekleyin sessizce. İlginç gelişmeler görebilirsiniz uyarım vardı. Yine, e, Kasım ayına kadar bu süreçte beklentim devam etmekle birlikte çok da Kasım ayı artık beklenmemeli.
Uzmanlara göre rekora doymayan altında ilerleyen zamanlarda aşağı yöne doğru bir düzeltme olabilir.
Altın yatırımcısı işte ev alacaktır, araba alacaktır, kenarda altına hazırdır. Biliyorsunuz nefis doymuyor, daha yükselsin, daha yükselsin.
Evet.
Bu iştah kabartan yükselişler insanın nefsiyle imtihanına sebep oluyor. Ve dolayısıyla eğer satın alacağınız ev, araba falan hazırsa bu yükselişlerin, e, ben tekrar yerine düzeltmelere bırakacağını, teknik olarak kısa vadeli bir düzeltmeye bırakacağını tahmin ediyorum.